Birlikte saçlarımı şekillendireceğiz. Benim saçlarım normalde kıvırcık yapıya sahip bir saç. O yüzden bir tık diplerini özellikle şekillendirmek çok zor oluyor. Nasıl şekillendirdiğime bakalım. İlk önce saçlarımı ısıdan korumak için çok az bir ısı da olsa ısı koruyucu sürmeden saçınıza hiçbir şekilde fön, düzleştirici bu tarz şeyleri uygulamayın. Dyson'ın en çok kullandığım başlığı olabilir gerçekten. Perçemlerimi ayırdım. İlk olarak perçemlerimi şekillendireceğim. Perçemlerimden başlama sebebim her zaman şu. Çabuk kurudukları için o şekle çabuk giriyorlar. Yani atıyorum böyle yapışık kuruyorsa yapışık kalıyor. O olmaması için önce perçemlerimi şekillendiriyorum. Böyle durabilirler. Şimdi bütün saçımı kurutabiliriz. Şimdi saçlarımı kuruttum. En önemlisi benim için saçlarımın diplerinin kurumasıydı. Dipleri de yeterli bir şekilde kurudu. Şu saçımın arkasında oluşan, normalde oluşan, hani saçın arkasını görmeyerek yaptığımda oluşan kat çizgileri yok. Neden? Çünkü kat kat düzenli bir şekilde kuruttuk saçımızı ve düzleştirirmişçesine fön çektik diplerini aslında. Şimdi saçlarımın uçlarına birazcık dalga ekleyeceğiz. Saçımı yönüne göre ayarlıyorum. Bu tarafa doğru olmasını istiyorum. Toka kullanmıyorum burada. Çünkü Dyson zaten saçı tutuyor ve çekiyor. Saçlarım bu şekilde gözüküyor. Düğün maşası gibi gözüktüğüne bakmayın. Açacağız. Ben de maşayı yapmadan önce köpük kullansaydınız daha kalıcı bir maşa elde ederdiniz. Ama ben daha kalıcı bir maşadan ziyade daha doğal, daha dağınık bir e, dalgalı saç görmek istiyorum. O yüzden köpük kullanmadım. Saç yağımızı alıyoruz. Ay! <laughs> Bak dikkat dağınıklığı yapma. Arkadan nasıl gözüktüğüne dair hiçbir fikrim yok. Elektriklenmeler, bak şu saçımın üstündeki telleri görüyor musunuz? Bunlar hep oluyor. Küçük saç oldukları için gitmiyorlar yani. Ona da bir şey yapacağım. Normalde bunu kameraya çekmezdim ama siz de yaşıyorsanız bu durumu tavsiyedir. Şöyle kaş tarakları var. Tamam mı? Saç spreyinizi alıyorsunuz. Kaş tarağını sıkıyorsunuz. Şöyle tarıyorum. Şuraya bakın. Bir de şuraya bakın. Görüyor musunuz elektriklenmenin farkını? Saçlarım şimdi bitti. Gördüğünüz gibi dipleri daha düzenli gözüküyor şu an. Ben şimdi çıkıyorum. Saç şekillendirme rutinim benim bu şekilde. Sizi de öpüyorum. Görüşürüz.